19 Ekim'de yeni albümü çıkıyor ve 5 yıl aradan sonra çıkartıyor. Bir fotoğraf çalışması yapmış.
Wow.
Ne güzel fotoğrafları geldi.
Ha, ona görelim şimdi.
Var mı?
Var var, olmaz mı?
Neco bir gösterse.
Farklı imajlar, farklı karakterler var.
Çok güzel.
Bir görelim lütfen, rica ederim.
Çok güzel.
Ben ilk defa göreceğim.
Bir rapçi var mesela. Bakın bu rapçi Gülben diyorlar.
O fotoğrafın tamamını görebilsek. O şorttur o.
Cesi çıkart diyor yani. Ha.
<laughs> Jesi çıkart oradan Neco.
<laughs>
Evet.
Evet. Evet, fotoğraflardan biri bu.
İlk fotoğrafı bir daha görme şansımız varsa.
Çok iyi şarkılar seçmiştir.
Bak bu da çok güzel bir fotoğraf. İlk fotoğrafta tam bir rapçi şort. Görüyor musun?
Tabii salaş, rahat.
Çok güzel.
Bu boksör mü?
Boksör mü?
Bence ben hiç rapçiye benzetemedim ya.
Neresi boksör bunun?
Olabilir. Boksör ya da rapçi. Farklı bir Gülben çalışması. Fotoğraflar çok güzel. Bu iş fotoğraf bana da geldi. Bunların yeni albüm çalışması için yaptıkları bir konsept.
10. albümü olacak bu. Kalbimi koydum.
Yapma ya.
Albümün de ismi bu.
Yani bunun içinde single'lar şunlar bunlar var herhalde.
Muhtemelen.